Tamam amca. Kaydını aldım ben senin. beş yüz altı numaralı odada mı kalıyorsunuz?
Sıfır beş yüz otuz üç
beş yüz otuz üç iki yüz otuz.
iki yüz otuz.
Ee, şey, onu muayeneye gittiğin zaman şey yaparsın.
Vardı da
Yönlendirme yapacaklarmış.
Sen
Tamam.
Gözlerimde kaşıntı var.
Hı.
Ee, yakına hiç yani yazıyı okuyamıyorum.
Hı hı. Ne zamandır var bu şikayetiniz?
Vallahi ben gözlük almıştım.
Evet.
Ee, Ne kimliklerimiz ne cüzdanlarımızı bir şey almadı.
Ee, hiçbir şey alamadınız. Olan gözlükler de kırılmış genelde herhalde, insanların en büyük sıkıntısı da bu.
Evet.
Ee, şimdi biz sizin muayenenizi önce yaptırtıp sonrasında da e, gözlük oluşturma kısmında da gözlüğü yapma kısmında da yardımcı olacağız. Ee, her gün bir yedi sekiz kişi kadar buradan bir servis aldırıp e, ilgili bizi yönlendirilen e, göz merkezlerine, gözlükçülere e, göndereceğiz sizi. Orada sizin işte e, tekrar muayenenize bakılıp ya da reçete numaranıza bakılıp gözünüze uygun olan gözlükler e, ayarlanacak.
Depremzedelerimizin gözlükle alakalı sorunlarını çözmek için e, Optisyenler Odası'yla işbirliği yaptık ve bu mağduriyeti e, onların ücretsiz gözlük ve çerçeve desteğiyle e, depremzedelere sunmaya çalıştık. E, bunun için e, barınma alanlarımızda gözlük açısından tarama yaptık. E, kişiler bu dönemde bu taramaları da yaparken ciddi anlamda ilk başta fark etmediklerini ancak sonrasında görme problemlerinin de onlar için çok önemli olduğunu ifade ettiler ve bu konuda da onları desteklediğimiz için özellikle tanımadıkları bir şehirde, bilmedikleri bir şehirde böyle bir konuda yardımcı olduğumuz için de teşekkürlerini ilettiler.
O günden bugüne yaklaşık olarak on on iki bin civarında e, afetzede kardeşlerimize yetiştik. Görme kusuruyla alakalı olan insanlar belirlendi e, doktor hanımefendi tarafından. Şimdi e, diğer bölgelerdeki büyükşehire bağlı olan e, kısımlarda da değerlendirmelerimizi yapacağız. Bütün e, hastalarımıza, görme kusuru olan insanlara erişip işlemimizi tamamlayacağız.